Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte btcturk'e kayıt olma hatası nasıl çözümlenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım, aktarımı detaylı olarak gerçekleştirelim. btcturk'e üye olmak için btcturk.com adresine giriş yaptıktan sonra sağ üst köşedeki yeni üyelik butonuna basarak üyelik formuna ulaşabilirsiniz. Üyelik formunda tüm alanları doldurmanız zorunludur. Ad, soyad, doğum tarihi ve TC kimlik numaranız Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü tarafından doğrulanmaktadır. Bu sistem tarafından tüm bilgilerinizi doğru girerseniz ve daha önce kayıt olmadıysanız herhangi bir sorun yaşamadan BtcTurk'e kayıt olabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.